Pusula Solar Enerji olarak Cevherköy'ünde, Akçakale Cevherköy'ünde kurduğumuz yirmi beygirin kontrolüne geldik. Ee, biz e, sık sık böyle yaparız. E, tesislerimizin verimini, kontrolünü e, bakmaya geliyoruz. En azından verim kaybı var mı yok mu? Müşteri memnuniyeti ne durumda? Onlara da bakıyoruz. E, gelmişken Mehmet abiye de bir uğradık. Mehmet abi, sistemden memnun musun?
Memnunuz hayır.
Ee, kaç fıskiye çalıştırıyor abi?
Çok şükür. kırk.
kırk tane.
Ha, kırk serbest.
Serbest çalıştırıyor.
Ha, belki biraz çalıştırıyor mu şimdi?
Çalıştıralım bir, deneyelim mi?
Ha.
Yani böyle hani e, şöyle söyleyeyim. E, performans düşüklüğü var mı?
Yok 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 yok.
Kurduğunuz günden bir sıkıntınız var mı?
Elhamdülillah hiçbir sıkıntı olmadı.
Allah razı olsun.
Şimdiye kadar bir sıkıntı olmadı.
İnşallah da olmaz abi. Olduğu zaman zaten biz buralardayız. Geliriz. E, sürekli kontrolünü de yaparız. Çalıştıralım mı abi? Pusula Solar Enerji.
Ne zaman gideceğiz o adamın yanında?
Şimdi e, devreye alacağız Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çalıştırıyoruz. Hacı abi bakalım kaçta, yani fıskiyelerini tam böyle full dolduruyor mu?
Full full full. Ha şimdi çalıştır bak. Su üzerinde geldi başı söndürdü.
Şöyle
Cevherdeki ne zaman gideceğiz göreceğiz oradan. Size bekliyor ha.
onu da bugün gideriz. Bugün yarın gideriz.
Çünkü gittiği zaman bana haber ver.
Heh. Hacı abi şimdi bir fıskiyelere bakalım.
O adamın yanında ha, o adamın yanında ben gelmiyorum. İyi çalıştım dur, iyi çalıştım.
Yok, şu anda basıyor. Yavaştan basıyor. Şöyle. Şöyle şuradan da bir, şurada da bir otomat <laughs> var. Yani bu güzellik başka yerde var mı bilmiyorum ama şöyle güzel bir
Abo bak bak ne yaptı bak.
şurayı patlattı. En azından verdiğimiz sözü tuttuk. Müşteri memnun mu değil mi ona bakıyoruz. Yani bizim için müşteri memnuniyeti önemli. Şöyle muazzam bir ortam. Çok iyi. Allah utandırmasın. Şöyle. Şimdi e, fıskiyeleri çalıştırdık. Fıskiyelerden paneller de nasibini aldı. Yıkandı bir kısmı. Hacı abi, e, hakkını helal et, biz ayrılmak zorundayız.
Efendim.
Var mı bir isteğin arzun?
Helal olsun, Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ olsun. E,
Bir şey yok, sorun yok, bir şey yok. Memnunuz yani fazlayla.
Allah razı olsun abi. Sağ olsun.
Size de ona da her Allah'tan
Sağ olsun.
Yok hiçbir sıkıntı. Kime sorursa vallahi gerçekten diyor ha.
Yok zaten gerçek neyse onu demek daha doğrudur.
Ha, şimdi o adam çıkadığında inan et ağlıyor adam ya.
Ağlıyorlardı.
yüz yetmiş yüz kırk milyar vermiş bir sene yani ha.
<laughs> Yazık günahtır, yazık günahtır.
Yazık değil mi bu?
Aynen öyle.
Ha bu komşumuz gördün hali nasıl oldu.
Aynen öyle.
Hala <laughs> düzene gelmedi.
Biz Hacı abi biz e, yaptığımızın arkasındayız çok şükür. E, bir sıkıntı da olursa biz gel, e, gelmek zorundayız. E, inşallah da bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü biz emeğimizin karşılığını aldık diye düşünüyoruz.
Tabii.
E, Rabbim e, bozmasın inşallah.